Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars bölüm ikiden beraberiz.
Evet.
Bu da Cihangir, süt kardeş.
Evet ama hesabım daha iyi. Birazdan on bin kupa olacağım.
Bunun kanalını da şey açıklamaya koyarım. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanka uyandıran Titan değil ha. Benim yeni kanalım var.
Oh my god, adamın yeni kanalı varmış. Arkadaşlar sakın abone olmayın.
Kanka zaten kanalda hiç video yok ki, bulamazlar.
Doğru. Ama şeyini koyarsam, linkini koyarsam buluyorlar.
Kanalda video yok. Abone nasıl olacaklar? Video da e, atmadım bile.
Oğlum
Koysana linkini koyabiliyorsan.
koyabiliyorum. Sen bana linkini atıyorsun, ben de sen.
Nasıl? Ama olmuyor ki o zaman abi ya.
Oğlum yardımcı ol. Heh, aynen.
Evet, ben zaten senden daha çok yardımcı oluyorum lan sana. Bir dakika bak ne yapacağım bak. Bir vurma.
Ne yapacağım? Vurmayayım.
İşte geliyor. Benim ul, ult, ulti ne, ne işe yarıyor acaba onu çok merak ediyorum.
Benim ultim ne işe yarıyor diye beyefendi.
Deneyeceğim. Oo, adamları hareket etmesini engelliyor mu? O İkisini de aynı öldürdüm. Altı leş ne oğlum? Altı leş aldı. Sabahtan beri yanıp sönüyor. Bakacağım ben bunu kafama. Babalar sözünü tutar. İsimler lafını.
Adam Squid Game <laughs> gardiyanı vuruyor.
Hadi siz benim kimliğimi belli etmeyecektiniz. Ben size küstüm.
Oh banana ready for this banana.
Bananını.
Oğlum odası full Squid Game eşyalarıyla dolu.
Sana ne oğlum? İstediğim oynarım.
İstediğimi oynarım diyor. Ben sana sataştım gerizekalı.
Aa kanka şey de var. Kostümüm var. var. Frontman kostümü de var.
Frontman kostüm de varmış sıfır sıfır bir.
Şurada sticker'ı da var. Sticker'lar da var.
Lan Squid Game iki yüz otuz numara en sevdiğin Thanos. I am the good Thanos.
Öyle yapıyor, öyle yapıyor. Vallahi öyle yapıyor.
Sen bana orta parmak mı çektin lan?
Hayır.
İç.
Şu an kendimi görmek istemiyorum bile. Oğlum oyunu zar zor oynuyorum lan maskeyle.
Oğlum gel, yardım lazım gel.
Bak kafam kaşınıyor, kaşıyamıyorum. Niye?
Çünkü maske var.
Oğlum harbi kaşıyamıyorum kafam.
Oğlum gardiyanlar acaba nasıl çalışıyor? Aga yardımcı ol aga.
Abi bekle. Abi kafam. İçine gel bana. Oğlum dönerken çok pis hasar vuruyor demek ki. Gel lan buraya.
Uuu, çok iyi lan.
Bak şimdi bak. Oğlum emojisi bile kral karakterin ya. Çok havalı.
Çok havalı adamlar.
Oo çok seksi.
Ehe vay baby.
Ama orada. Sen niye kendi yerini belli? Oha tek attı. Gel hadi gel gel kaçma.
Bir dondurayım ben seni orada bekle bir.
Adam kaçıyor mu ya? Adam kaçıyor mu ya?
Oğlum var ya yerleri yakıyorum yıkıyorum ya.
Arkadaşlar biz öyle bir proyuz ki yani hemen öldürüyoruz adamları.
Onlar arkadan havlarlar lar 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 lar.
Onlar bakalım dedim ki kule niye borcum var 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 var.
Öyle değil de.
Canım profilde IBAN var. Onun çakması. Adam hani gerçekten şey söylüyor. Hani köpekler üzerinden para kazananlar var ya. Ya köpeğe bir şey alacağım diyor. Köpeklere iyilik yapıyoruz diyor. Sonra paraları alıyor. Paraları alıyor, manileri manileri.
Oğlum nereye attım lan? Buraya kadar atılıyor mu? Attım. Bak şimdi.
Aga buradalar.
Bak şimdi bak bak.
Lan Nita'lardan bizim ne alıp... Ha bu arada Nita akıl hastası biliyorsun değil mi?
Evet. Ana frontun.
Ama trollü.
Bekle bir dakika bir dakika. Beni bekle tamam. Atlıyorum. Bak tık tık tık. Bir dakika bir. Kim geldi? Stop. Oha. Bir dakika. Stop ne alaka?
İşte.
Dur dur.
Aga ben seni korurum. İki kişi iki bak. Evet arkadaşlar arkadaşımızı koruyoruz. Evet arkadaşlar birisi geldi. Aga yapma ya. Arkadaşlar arada sırada oynatmak zorundayım. Aga hesaplaşmadayım, çabuk gel. Aga yeniden yüklemem gerekiyor. Aga çabuk, aga çabuk gel. Aga öldük ya. İkinci olduk arkadaşlar buranın yüzünden. Yoksa ben baba piroyum arkadaşlar yani. Yani bunu bu olabilir.
Allahu Ekber Allahu Ekber. Tamam. Kaçıncı olduk? Oha.
İkinci.
İkinci mi oynuyorum?
Ben seni korudum.
Çık lan yani inşallah.
Çıkmasan olur. <laughs> Evet.
Videodasın değil mi hala?
Başlatsana oğlum. Kanka bak şimdi ne yapıyorum ayaba.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlara sor. Arka videosunu. Arkadaşlar ben mi daha iyiyim, Mebuzer mi daha iyi?
Arkadaşlar bu daha iyi çünkü bunun kupası yüksek, on bine geliyor kupası.
Oğlum kupam yüksek diye pro değilim ya. Sadece iyi oynuyorum.
Abi karakterlerine bak senin ya.
Alsan oğlum şunu.
Karakterlerimin bir farkı yok aslında.
Aga Allah aşkına sende Lumi var.
Tamam kanka, yeni açtık karakteri. Hayırlı uğurlu olsun da o zaman.
Hayırlı uğurlu olsun. Seni go. Go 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 go.
Allah.
Go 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 go.
Bastı. Gel lan buraya gel. Bak ben asla bana manyak gibi saldırıyor ya.
Go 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 go.
Bı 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 bı.
Lan bu karakter.
Gülme kurbanlar.
Lan bu karakter bunun yüzünden ben birinci olamamıştım ya.
Ne?
Bu karakter yüzünden birinci olamamıştık. Hatırlıyor musun bu?
Aa, abi sırf Lu yüzünden birinci.
Gel gel.
Şey ee, evet. Şey Meşhur teyze aradım, şey yaptı da. Zile bastı. Nuriye teyzeme ulaşamıyor muyuz?
Gelsene gelsene gel.
Hadi bakın gel. Gel bakayım. Oo, çıldır bakayım.
Uy adamın dibiyiz lan, çıldırın. Bebeler.
Noob ya abi. Karşı takım. Hepsi noob ya.
Abi uzaktan sıkan başka bir şey seçeceğim şimdi.
Ama e, düşük kupada bir şey ki kolay oynar.
dokuz seviye nasıl?
Kanka dokuz seviye değil. Seviye değil, kademe kademe. Kademesi yüksek olan bir şey seçme. Mesela benim gibi kırk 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 kupa olsun. üç kademe olsun.
Arkadaşlar bunu seçelim.
Evet tamam, sıfır kupa, sıkıntı yok.
<laughs> Hepsi öldü.
Sıfır kupa bot gelecek karşımıza. Senden gelecek hep karşıya. Ya bir de kafasını sallıyor ya.
Ulan hepsi bot.
Tabii oğlum.
Oh my god.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Ama harbiden bu karakter de çok iyi ya.
Hangisi? Penny.
Ha.
Ha Penny güçlü oğlum. Penny çok güçlü. <laughs> Sırf onu yapacağım diye elli metre uzakta bekledim.
Gel gel atlayak.
Oğlum ben elimdekini niye o kadar hızlı sallıyorum lan?
Ha. Ha baba piro.
Bak elimde bir şey yok bu arada şu an.
Babalar pirolar otuz birler.
Oy. Nasıl kelime?
Oğlum adamı tarıyorum.
Manyak gibi tarıyorum adamları vallahi. Uy! Var ya manyak gibi oynadım.
Oğlum dört yükle mi yeneceğiz bunları biz ya?
Kaç güzel ki. Her türlü alırız. Bende Lulu var.
Oha oğlum bunlar, bunlar ne ki lan? Çerez lan bunlar.
Oğlum beni öldürdüler, kaç.
Oğlum çerez lan bunlar.
Çerezleri kaç. Kaç çerezleri. Çerezler kalsın olduğu yer.
Çerezler öldü.
Aga ben zaten günlük on dakika falan çekiyorum. Yani o yüzden arkadaşlar burada videomuz video. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun bebeler.
Oğlum on dakika geçti mi lan?
Aa.
Ne zaman geçti lan on dakika?
Ha, dokuz dakika oldu.
Görüşürüz arkadaşlar.
dokuz dakika oldu.
dokuz dakika.
Aga bakayım Mortis'i geliştirebiliyor muyum?
Oğlum bir dur lan.
Aga param yetmiyor ya. Biriktireceğim. Parayı biriktireceğim.
Kanka video bitti bitecek var ya.
Mortis. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.